Sana da bir seren serengil ışığı vereyim, şuradan alttan aydınlan yavrum. Tabii ki yakışıklılığın devam ediyor. Seninle beraber o kadar uzun yıllar geçirdik ki geçen gün Instagram'ına bir resim koymuşsun. Bir dakika, kediyle ben, e, saçma sapan bir fotoğrafım ve ben, şortla ben, evet bu. Allah aşkına bakın, ben tanıdığımda böyleydi, göster. Şuradaki genç adam. Şu. Nasıl acayipsin? Başka bir şeysin. Gerçekten başka bir şeysin. Şuradaki sensin. Bu çok acayip. Bunu sen koydun. Nereden buldun bunu, ikisini yan yana? Bu kendisini ziyarete mi geliyor? Nedir bu? Böyle bir şey var. Böyle bir böyle bir anlamı var bu fotoğrafların. Bütün dünyada yapıldı bunlar.
Ofise gittim, bizim çocuklar bana sürpriz yapmış.
Hmm.
Ee, Haluk abi bak ne yaptık dediler. yirmi beş yıl önceki fotoğrafımla şimdiki fotoğrafım.
Peki nasıl aynı ayakkabıyı giyiyor olabilirsin? Bu kadar fakir misin?
Yapmışlar işte. <laughs>
A- aynı ayakkabıyı mı yapmışlar?
Yapmışlar işte, bilmiyorum, yapmışlar. Ben de ben de oradan seslendim Milli Eğitim Bakanımıza.
Çok acayip değil mi? Bir yakı ha.
Dedim ki yani hala evrim okutmayı düşünmüyor musunuz diye.
Bravo, işte budur. Budur. Fakat acayip çirkinmişsin ve nasıl yaşlanınca, ben de öyle oldum, yaşlanınca güzelleşiyorsun. Yaşlanınca oturuyor. Bu çok fenaymış bu halim. Ben hatırlıyorum, seni görmeye tahammül edemiyordum hakikaten.
<laughs> Ben de.
Sonra sen de beni görmeye tahammül. Evet.
<laughs> Ben de beni, ben de beni gör.
Sonraki yıllarda birbirimize daha çok alıştık. Evet. Kesinlikle. Bir de garip fotoğraflarım var. Mesela Teoman'la bir insan, değil mi, utanır da şu fotoğrafı koymaz. Değil mi?
<laughs> Niye, çok mu kötü?
Ne yapalım istiyorsun? Biraz mikrofonunu kendisine yaklaş.
Çok eski fotoğrafım.
Çok eski fotoğraf ama e, garip bir fotoğraf da aynı zamanda. Şimdi insan bu kadar, yani bütün dünya uzmanlaştı. Siz fotoğraf çektirmeyi öğrenemediniz. Hale bak. Teoman'ın haline bak. Sen iyisin. Teoman çok fena.
Ama ben özellikle yaptım işte onu daha kötü çıkartmak için yaptım.
Teoman çok fena. Yani Teoman resmen evkaftan emekli olmuş. Torun ziyareti bekliyor. Çayını da almış. Sen iyisin, sen yaşıyorsun. Peki bir diğer fotoğrafın sevgilim. Bu neyse bunu hiç anlamadım. Ee, şelaleler, şelaleler ve plastik sandalyeler isimli resmi gösteriyorum.
Bunu nereden buldular? Yani o kadar.
Hakikaten o kadar lüzumsuz ki insan böyle ve işte climax, yani doruk noktasına geliyoruz. Bir insan bu fotoğrafı niye koyar?
Bu <laughs> yani bunun anlamı nedir? Herhangi bir sanatsal deneyim de değil. Bu ne olabilir? Bu fotoğraf ne olabilir? Hiç <laughs> sen mi koydun bunu? Sen nedir yani, anlamı nedir?
Ve yani e, bilmiyorum.
Ben ve saçak. Saçak ve ben. Değil mi?
Ya binlerce fotoğraf vardı.
Şu
Sen bula bula bunları mı buldun ya?
E tabi bunları bulduk. Biz tamamen senin aleyhine.
beş yıl önceki, üç yıl, üç yıl önce.
Ve de hiçbir şekilde netliği olmayan, kedinin de memnun olmadığı bir fotoğraf. Yani dünyada çekilmiş kedi fotoğrafları arasında kedinin bile ulen nereden buraya düştüm dediği tek fotoğraf bu.
Ha bir dakika. Ama, ama orada açıklaması var. Bir saniye. Orada diyorum ki ona e, ülkenin ekonomik durumu hakkında, gayrimilli hasılası hakkında bilgi verdim.
Heh.
O da bu şekilde davrandı dedi.
Ya zavallı kediyi niye bu amaçların için kullanıyorsun? Bari güzel bir fotoğraf olsaydı. O kadar fena ki her neyse. Ama bir fenomensin şu anda ve son bir açıklamam var. Üç partiden bana teklif geldi ama kesinlikle siyasete girmeyeceğim. Niçin? Bütün e, siyasi kesim ya da insan, herkes senin peşinden koşuyor. Ne yaptın? Bu arada bir şey yapmış olman lazım. Çok acayip bir şekilde güvenilir bir adamsın ve de ve de yine tabii ki Seda Sayan ve Beyazıt Öztürk'ü de geçerek, değil mi? Türkiye'nin en güvendiği adam seçildin. Genelde bu çok üzücü olur. Yani Türkiye'nin güvendiği tipler genelde güvenilmez tiplerdir hepsi. <laughs> Ama sen nedense ve hak ederek, hak ederek kırk yılda bir, bir de Uğur Dündar abimiz hep böyle hakkıyla bunu almıştır. Sen Türkiye'nin en güvenilir adamı oldun. Nedir bu en güvenilir adam? Mesela senden borç alabilir miyiz?
Vallahi ben öyle düşünmüyorum ya. Hayır.
Nedir?
Ben böyle bir şey düşünmüyorum.
Ya da borç verebilir miyiz?
Hayır, ben böyle bir şey düşünmüyorum. Çünkü diyorum ki yani bana fazla güvenmeyin. Ben her an satarım hepinizi yani. <laughs> Onu her zaman söyledim.
Estağfurullah.
Bu olay, bu olay güvenilme olayı bence abartılıyor.
Ama
Ee, Ben ahbaplarımla birlikte üç küsür yıldır otuz bin küsür aileyi, aileye dokunduk. Binlerce çocuğa dokunduk, ormana dokunduk, S M A ilaçlarına dokunduk. Ülkede bir şeyler yaptık ve ülke bize güvendi. Aslında Haluk Levent olarak bakmıyorum olaya. Ahbaplarla birlikte bize bir güven duygusu oluştu. Çünkü ne söz verdiysek yaptık.
evet.
Birazcık da anketlerde hangi ünlü denileceğince denildiğinde e, benim adımın tıklanmasının sebebi birazcık o.
Kesinlikle. Ee, bu çok önemli, bu güven endeksi, ama genelde güven endeksinin maksadı, bu güven endeksine sen bilmiyor olabilirsin. Ben yıllarca bir takım isimlerin neden güven endeksinde olduğunu çok iyi biliyorum. Bu, bunu, bu güven endeksini yapan bir araştırma şirketi var. Mesela dikkat edersen ben orada hiç yokum.
Ve hayatımda hiç olmadım. Ben bu arada kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim. Yani dünyada değil. Kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim ki bu müthiş bir şey. Yani mesela kendi ülke, diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın en seksi erkeği seçilen adam yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçiliyor. İngiltere'de keza öyle. Ben kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim falan filan. Bunlar benim katkım olmadan olan şeyler. Ama bir kere bile güven endeksinde ilk yirmi, ilk otuz, ilk elliye girmiş değilim. Oraya girenleri de biliyorum, resmen parasını bastırıyorsun. Neden? Neden? Çünkü ona göre reklam geliyor. Yani reklam verene giderken ajanslar diyorlar ki bu adamı biz işte şu ya da bu kadını şu yapalım, ona göre de bundan reklam alıyorlar. Bu çok güzel, karşılıklı ayarlanmış bir şey. Sen bu işlerde hiç alakası olmayan bir adam.
Belki E F T yapmışımdır. <laughs>
Hayır. Sen, sen bu işlerle hiç alakan olmadığı halde burada birinci olman demek, demek ki insanlar hakikaten o kadar zorlamışlar ki ve bütün bu zorlamalara ve bastırılan paralara rağmen sen orada birinci olmuşsun. Yani herkesi acayip bir şekilde sıyırıp geçmişsin. Bu çok önemli bir şey. Tabii ki bu Ahbap'ın çok büyük etkisi var.
Katkısı var. Ahbap'ın katkısı.
Peki sonuçta ne yapıyorsun? Ben de bir cümlede burada yazıyor. Celebrity Güven Endeksinde birinci sırada. Tamam mı? Sonra bundan dönerek şampuan reklamına mı çıkıyorsun? Çay reklamına mı çıkıyorsun? Yok efendim e, kettle reklamına mı çıkıyorsun? Hayır şekerim. Bunun üzerine sen üç ay boyunca Kastamonu gazetesinde köşe yazarlığı yapıyorsun.
Aynen.
Ben senin kafana.
<laughs> Hayır. Anlayışımız farklı seninle o zaman.
Ya ne fark? Yani bu birinci sırada olunca Kastamonu gazetesinde köşe yazarlığını mı elde ettin?
Farklı. Niye kardeşim? Sana ne kardeşim? Kime ne? Kime ne Okan? Ben üniversitedeyken karşı olabilirsin.
Ben buna karşıyım.
Ben de fikirlerimi söyleyeyim. Ben üniversitedeyken dayak yerdim. Okuduğum gazete yüzünden dayak yerdim. Ve Kastamonu gazetesinin sahipleri bana evini açardı. Dayak yediğim yerleri, kana, kanayan yerleri silerdi. Yıllar sonra karşılaştım, kucaklaştık. Dedim ki benim elimden ne gelebilir? Haydi sizin gazetenize bir, bir, birkaç ay köşe yazarlığı yapayım. Bu benim hayatım Okan. Bu benim yaşam biçimim. Bana ne yani?
Öf, yani hiç böyle bir meşhur bir insan tadı vermiyorsun bana.
Ya niye reklam ya? İstemiyorum kardeşim.
Yani gidip Kastamonu gazetesinde bundan sonra ben istemiyorum Haluk Levent'i istemediğimi kaçıncı defa size söylüyorum.
<laughs> Yazacağım. Tamam.
Yani Türkiye Güven Endeksinde bir numara olmuş adamın Kastamonu gazetesi bilmem neyi, bunu istemiyorum. Ben şampuan reklamına çıkmak isteyen, dizide oynamak isteyen adam istiyorum. Ben onlarla daha rahat. Bu zor. Yok mu bir reklam falan böyle bir şey? Oo, bu şampuanlarla saçım mis gibi oluyor falan, böyle bir şey yok mu? Ya Özcan Deniz gibi yatak reklamına çık.
Bak bir ara şunu söyleyebilirim. Ben de Türkiye'nin...
Çok beğeniyorum onun yatak reklamı.
Hayır, hayır, hayır.
Hiç yatağa benzemiyor.
Türkiye'nin...
Oturmuş, yatak çok iyi. Ortada yatak yok, yatak. Yani bir şey, böyle bir şey gelmiyor mu?
Ben aslında bir dönem Türkiye'nin en seksi üçüncü erkeği seçilmiştim.
Yalan. Hep ben birinciydim.
Doğru. Hayır, hayır, hayır.
Deprem dedi ikinciydi.
Power, power, hayır.
Benim arkamdan bir...
Hayır, hayır, hayır. Söyleyeyim. Hayır, söyleyeyim. Power Türk o dönem yapmıştı. Hatta Cem Cemine şahittir. Sadece üç kişi yarışmıştık. O ayrı mesele. Ben üçüncü geldim.
Cem Ceminay'ın gözleri bozuk. Sana bakıp Türkiye'nin seksi erkeği görmüş olabilir.
Abicim anlatamıyorum. Zaten yarışmacı üç kişiydi. Ben de üçüncüydüm zaten.
Öyle mi?
<laughs> Oydu yani.
Ben var mıydım yarışanlar arasında canım benim?
<laughs> Bilmiyorum. Üç kişi katılmıştı. Ben üçüncü olmuştum. Gerçi üç kişi vardı ama yine mutlu olmuştum. Onun için reklam filmleri falan teklifleri gelmiyor değil. Ama hiç uyan bir şeyler yok yani. Çünkü samimi olamıyorum.
Fark etmez, yap yavrum, yap.
Adam diyor ki bak, adam diyor ki Twitter'da şunu yazacaksın. Ondan sonra şunu söyleyeceksin. Kitleni bu şekilde yönlendir. Ben yapamam öyle bir şey ya.
Olmaz, öyle bir şey yapmazsın, yapmazsın sen.
Yapmam, biliyorsun beni ya.
Öyle bir şey yapmazsın.
Onun için olmuyor.
Sen direkt olarak mesela ne reklamı olur? Yani tam böyle dibine kadar bir şeye girebilirsin. Özcan mesela yatak işine girdi, çok başarılı. Yani Twitter'da filan. Sen Twitter'da hiç kimseyi yanlış şöyle ya da böyle yönlendirmezsin. Bu bakımdan Türkiye'nin en güvenilir adamısın. Hakikaten ben de çok takdir ediyorum. Ama hakikaten böyle ters köşeden acayip bir reklam işine girebilirsin. Ne işine girebilir mesela?
Niye? Ben de yatak reklamlarında oynayabilirim.
Haluk Levent yatak reklamına girebilir.
Niye? Yani niye olmasın?
Başka?
Böyle yatakta uzanırım.
Ha? Spor ayakkabısına kesin girer. Bu ayakkabılarla çok iyi hissediyorum falan. Bir şey, bir şeye girebilir.
Evet, evet bak bu olur. Hadi reklam toplayalım şimdi.
Reklam toplarız.
<laughs>
Şimdi hepsi olur. Şeye de olabilir. Bu nasıl insanlar? Türkiye'nin en büyük şöhretleri Instagram'dan Instagram'dan bir zayıflatan çay var. Sonra fos çıkıyor her seferinde. Oo, bu çayı içiyorum ama öyle bir şey ki kadın yani her tarafı dolu. Bu çayla beraber zayıflıyorum falan filan ama hiç bir kilo bile vermemiş, perişan. Sonra da onlarda yalan çıkıyor. Ne o? Bu şey değil ama hakikaten baba baba mesela banka reklamında oynayabilirsin.
Mesela bankadan öte bence konserlerde çok enerji yüklüyoruz kendimize.
Evet.
Psikoloji. Mesela ayakkabı olabilir. Gelsin ayakkabı firmaları, hemen arayın, hemen gelin yani.
Ayakkabı olabilir. Evet. Ama sen onu da ahbaba verirsin. O da sana gelmez. Ben sana söyleyeyim.
Yok, hepsini kendi, bak bunu söylüyorlar ama hepsini kendim yiyeceğim. Ya bunu söz veriyorum. Hani herkese göstere göstere yiyeceğim yani.
Ahbabı bırakmak istiyordun. Ne oldu?
Almadılar. Yani ünlü e,
O sorumluluğu almadım kimse.
birkaç e, ünlü isim verildi takipçilerim tarafından. İlk beş kişiyi aradık. İki yıl önce, bir iki yıl önce aradık.
Hı. Evet.
Önce bırakmak istedim. Dedim ki gelin ama Ee, elli, ahbap demek sadece başkanlık demek değil. Her gün kalkacaksın.
Evet.
Öyle bir şey yok. Hastaneleri ziyaret edeceksin, başhekimle görüşeceksin, bakanlıkla görüşeceksin. Ee, kaç kişi varsa yardıma ihtiyacı olan onların aileleriyle görüşeceksin. Asistana falan bırakamazsın bunu. Sonra para bulacaksın. Her gün para bulacaksın. Nasıl bulacaksın?
Evet.
Biz parayla işimiz yok. Bize para gelmiyor zaten. Biz ihtiyacı olan, sosyal medyada ihtiyacı olanı önce araştırıyoruz. Doğru ise nereye para lazım? Ev sahibine mi? Mal sahibine mi? Emlakçıya mı? Evi mi yanmış? Ya da hastaneye mi? İşitme cihazı mı lazım? Hayırseveri oraya yönlendiriyoruz. Ben de hayırseveri evine gidip yemek yapıyorum. Onu gezdiriyorum. Tekneli ona bu kahvaltı hazırlıyorum. Bu tür, bu tür kampanyalar yapıyoruz yıllardan beri. Onun için biz de e, diğer arkadaşlar belki de çok yoğunlardı. Onları da anlıyorum. Dizi oyuncusu vardı, aralarında sanatçı vardı. Bu yıl da aynısı için birkaç kişiyi aradım. İsim vermek istemiyorum. Abi biz yapamayız dediler. Yani biz yapamayız dediler.
Yapamazsın. Çünkü hala bu memleket insanının kendisini kurtarması bitmedi birader. Yani ne kadar para kazansa kendisini kurtaramıyor. Bir de kötü günler için saklıyor. Bakıyorsun kötü günler adına kötü günler için seksen tane apartman dairesi almış. Bir türlü kötü günler, o nasıl bir kötü gün bekleniyorsa <laughs> ne olacaksa o kötü günde seksen apartman dairesiyle hazır o kötü güne. Yani bitmedi, bitmedi. İnsanların kendisini kurtarması bitmedi. Hem genç sanatkarlardan, hepsine saygımız var. Hem daha yaşını başına almış sanatkarlardan bitmedi. Ya bitmedi kendisini değiştirmesi. Sen başından beri, başından beri gençlerle beraberdin. Verdiğin konserlerde sabahlara kadar devam eden konserlerine, sonra sabahlara kadar da yetmedi sana. Herkes evine gidip sevişirken sen <laughs> olayı herhalde yanlış anladığın için ondan sonra konser salonlarında, açık havalarda bekledin. Halbuki doğru olan biliyorsun rock'n'roll'un başından beri, değil mi? Grupiler falan filan, değil mi? Bir müesseseler var. Oradan artık belli bir saatte konser biter. Değil mi? Evlere, otellere gidilir. Sen anlamadın onu. Sen yirmi dört saat süren, kırk sekiz saat süren konserler yaptın.
Başka ama bunu yapmasaydık.
Neydi, ne, neydi rekorun?
Ee, on iki saat on beş dakika ve bir tanesi de on bir saat elli dakika sahnede hiç mola vermeden sahnede devamlı şarkı söylemek dünya.
Niye yaptın? Yanlış anladın çünkü öyle değildi.
Çünkü <laughs> hayır, bari sorduk neden yaptım? Çünkü o dönemde bu dönemdeki gibi ormanlar yanıyordu ve bir, bir şekilde farkındalık olsun istedim. Ormanlar yanmıyor dedim, yakılıyor dedim. Yakılıyor diye diye yaptım. Sonra bir tanesinde başarılı olduk ama Trans Trakya projesi vardı. E, bütün Trakya toplandı. Konser istediler. İbrice Limanı'ndan maalesef İğneada'ya kadar her taraf delik deşik olacaktı ve oraya petrol boru hatları konacaktı.
Çıktık halkla beraber on iki saat beş dakika konser verdik, yürüdük, kalktık, o proje iptal oldu. En azından Trakya'nın bir bölümünü kurtardık. En azından kurtardık o dönemde. O ne deyince, onun için yok. Şimdi diyeceksin ki niye yapıyor? Ben böyle eğleniyorum.
Ne değişti?
En azından Trakya değişti. Hani deniz yıldızı gibi. Yani bir tane yıldız ne değişti? Bir tanesi değişti yani.
Ne değişti? Ama diğer arkadaşların hayatlarına bak. Bir Kenan Doğulu'ya bak. Bir... <laughs> Değil mi? Bunlar hep eve gittiler değil mi? Yani ve yine ormanlar yanmaya devam etti.
Ya yok ya, yok.
Yani evet.
Ya diğer arkadaşlarımız da kendi çaplarında muhakkak bir şey yapıyorlardır. Burada böyle hani onları da e,
Bir dakika, ben kimseyi şey yapmıyorum. Onlar akıllılar. Burada acayip olan sensin. Ben de ben de altı buçuk yedi saat süren, sekiz saat süren programlar yaptım. Halbuki bana dedikleri bir buçuk saat yapsan yeter ama devam ettik. Yani ben de mesela çok şey yaptım. Yani e, çok ısrar ettim.
kendini küçümseme. Ben seni biliyorum.
Yo, hayır küçümsemiyorum ama yani
Hayır. Ama şurada bu cümleyi söylemek zorundayım. Ben e, belki birileri tanımıyor ama en azından e, yakın görüşmesek de yakın olduğumu biliyorsun. E, senin isteseydin sen de başka şeyler yapardın. Hep sanata, hep bir yerlere yatırmak istedim. Bunu yakinen biliyorum.
evet.
Kendini de yani böyle şey yapma. Sen de güzel şeyler yapıyorsun.
Ya kendime bir şey yapmıyorum. Ben ben emin ama ben eve gidenlerdenim.
Ama güzel şeyler yapıyorsun.
Olay, o, orayı yanlış anlamadım. En azından o bölümü yanlış anladım. Peki diyorsun ki ben de beş K kalmadı. Ve ilginç ilginç e, bir açıklamam var. Diyorsun ki beş K nedir? Kapris, kıskançlık, kin, kibir, kompleks.
Evet.
Yedi ana günah gibi. Kapris, hakikaten yok. Kıskançlık, hiç kıskançlık yaptığını görmedim bugüne kadar.
Ya vardır ama şey
Bir tek sanatçı arkadaşının ismi çıkmadı ağzından. Benim bildiğim kadarıyla. Ben dalga geçmek için söylüyorum isimleri. Herhangi bir nedenden değil ama sen dalga geçmek maksatlı bile söylemiyorsun. Kinin yok, çok eminim. Kibirin hiç yok. Hiç olmadı.
tanıyorsun.
Hiç olmadı. Ve kompleksin olmadı. Belki komplekslerin vardır. Onları bilemeyiz. Yani mesela yani herhangi bir kompleks var.
Vardı ama çoğunu toprağa gömdüm yani.
Erkekler biliyorsun metrajlara, santimetrajlara takarlar.
Aslında kompleks derken orada
Yani mesela işte boyum, şeyim, kolum, bacağım filan. <laughs> Belki onları var. Onları ben bilemem. Bana söylemedin en azından ama hiç öyle bir e, kompleksin yok. Peki bu aileni tanıyorum biliyorsun. Yani onun işte senin e, Adana'dakileri, ondan sonra e, İngiltere'de olanları filan böyle bir büyük bir aile ve bu ailenin bütün aile üyelerinin çok çok cana yakın, Ee, sadece bir sofrada beraber oturmak yüzünden insana her şeyini, canını verebilecek, kapısını açabilecek, evini açabilecek dürüstlükte, güzellikte, tam da bu, bu toprağa uygun, bu toprağın yetiştirdiği insanlar olduğunu biliyorum.
Nurayları, Ali'leri, evet hepsini tanıyorum.
Bu yüzden ben senden çok eminim. Çok eminim.
Teşekkür ederim.
Yani herkes...
Onları da andık. Onları da andık.
Evet, yani evet, aynen bay- bayılıyorum.
Çok da selamları var sevgiler.
Ali'ye de bayılıyorum. Ali hala Londra'da.
Evet, Londra'da.
Evet. Peki. Yani hakikaten siz bir de şeyde çok başarılısınız, mutfak meselesinde.
<laughs> Evet. Kesinlikle.
Müthiş başarılısınız. Yani bütün aile çok başarılı. Onlar da seni çok seviyorlar ve gurur duyuyorlar. Dolayısıyla ben bu söylediğine kesinlikle inanıyorum. beş K yok. Kapris çok önemli. Kıskançlık, kin, kibir ve kompleks. Ve kim diyorsa ki, bu basit bir hayat hikayesi değildir. Kim diyorsa ki ben de bu beş K yok, kolay değil olmaması. Hakikaten samimi söylüyorum. Sonra diyorsun ki ülkemden vazgeçemem. Çünkü sen dünyaya dağılmış bir aile. Her tarafta başarılı oldunuz dünyada. Gitmedin oralara.
Evet, bekliyorlardı. Evim de hazırdı. Her şey hazırdı.
Gel diyorlardı.
Evet, tabii.
Biliyorum gel dediklerini.
Stüdyoda vardı. Onlar zaten stüdyoda restoranları var.
Evet. Evet.
Vardı ama olmuyor ya.
Premises, Londra'nın en önemli ve gittikçe e, şey yükselen havası, itibarı yükselen, kendi elektriğini kendisi üreten çok değerli bir e, stüdyosudur.
Evet. Evet. Evet, Premises.
Premises. Ve onun, e, evet oraya geliyorlar.
Ve dünyanın birçok ünlüsü orada olur, orada yemek yerler.
Ben orada Tom Jones'u gördüm, Arctic Monkeys'i gördüm, herkesi gördüm. Çok önemli bir stüdyo.
Buna rağmen gidemedim, gitmek istemedim. Çünkü işte işte burada mücadele etmek, burada olmak, burada bir şeyler yapmaya çalışmak.
Zorun ne adam? Bir şeyi seviyorsun. Neyi seviyorsun? Kebabımı seviyorsun.
<laughs> Yok ya. O, onu sadece bu değil ya.
Neyi seviyorsun?
Bu başka bir şey. Hani hakikaten başka bir şey.
Diyorsun ki ülkemden vazgeçemem, dünyanın parasını, konforunu ver, asla istemem.
Ee, ama şunu söyleyebilirim. Birazcık değişiklik oldu yıllardan bu yana. Ee, ülkemde niye vazgeçmiyorum ama belki de hani e, yavaş yavaş e, Avrupa'da oturma, orada kalma, orada bir şeyler yapma, müziğimi geliştirme planlarım var. Onu da söyleyeyim buradan açıkça. Ee, ama bu ülkemden gitmek değil.
Ama hayır, seyircilerinle, dinleyicilerinle buluşmak istiyorsan tabii gideceksin abi.
Hem onlarla buluşmak, hem e, açıkça söylemek gerekirse biraz insan şunu istiyor. Hani e, dış dünyadaki bütün müzikleri araştırmak, bulmak, e, bir şeyler yapmak, e, bir karma e, felsefesi olarak demiyorum, bir proje içerisinde yer almak istiyor. E, gidebilirim de, hani gidemiyorum ama gitmek demek fiziki olarak belki gitmek ama buradaki çalışmaları bırakmadan her gün koşturarak da fiziki olarak belki orada oturabilirim, biraz kalabilirim. Böyle plan, planlarım yok değil ya.
Londra seninkilerin bulunduğu yer çok güzel.
Evet, çok güzel.
Ben Londra'yı çok sevmiyorum. Çok yani çok çok sevemiyorum. Başka bir hava var. Ben şimdi nereye gitmek istiyorum biliyor musun? Girit'e gitmek istiyorum. Benim ailenin bir tarafı da oradan geliyor. Bu Girit, Girit'e hiç gidemedim. Başka Yunanistan'da bir yerlere gittim. Fakat bu Girit'te e, bize de o e, Girit'ten mübadele zamanı gelenlerle filan beraber ben sanıyordum ki e, bu Girit e, artık bizler bizle alakası yok. Hiç öyle değil. Fransız kanalında bir belgesel seyrettim. Girit'le ilgili vallahi herkes diyor ki Türkiye'de Türkiye. Türkiye'de Türkiye. Yunanistan demiyorlar, Türkiye diyorlar. Girit'te. Gideceğim orada böyle bir, bir ay filan geçireceğim.
Ama çok güzel. Ama çok güzel.
Sen gittin mi?
Tabii ki gittim. Çok gittim.
Yapma ya.
Evet. Çok güzel. <laughs> Girit'e gidilmez mi ya? Çok güzel. Hakikaten çok güzel.
Durup dururken gidilmez. Niye gidilsin? Bayağı bir uzak. Bir de şey çok acayip değil mi? Hava da bir Afrika gibi, oraya yakın. Ha?
Yani e, Akdeniz iklimini alıyorsun.
O bir de Afrika'yı alıyorsun.
Antalya. Ayrıca ayrıca çok enteresan bir şey var. Belki ya bu konuda hani e, dürüst olmak gerekirse ne olursa olsun onlar çok daha iyi bakmışlar. Evlerine de iyi bakmışlar. Sokaklarına da iyi bakmışlar. Şimdi biz de olsaydı tamam Türkiye Türkiye diyoruz da biz de olsaydı şimdi Tokyo oradaydı yani üç yüz metre. Ya ya, ya.
Babacığım öyle değil. Ben sana söyleyeyim. Onun nedenini ben biliyorum. Bunlarda para yok. Para olmadığı için yapamıyorlar. Bizde para var. Ciddi söylüyorum. Olsa bunlar berbat şeyler yapacaklar. Biz eski eski biraz daha mütevazı yaşadığımız zamanları özlüyoruz. Eski Türk filmlerinde İstanbul'un haline bakıyoruz. İşte Bodrum'un, Marmaris'in, Kuşadası'nın haline bakıyoruz. Sonra bize çok para, parayla biz uğraştık. Çok para. Ama şimdi anlayamıyoruz ki para mutluluk getirmiyor. Bu inşaatlar mutluluk getirmiyor. Onlarda para yok. Hakikaten para yok. Hep bir Yunanlıyla konuş, valla aç açına ağlıyor. Ağlıyor.
<laughs> Yok.
Bu ev diyor böyle oldu diyor. Bizimki de bizim de böyle entelektüel tartışmalar. Çok güzel korunmuş bir yer. Ulan o parası olsa onu koruyacak mı sanıyorsun? Korumayacak. O da böyle dağılacak. Hemen Girit'te gökdelenler.
Ama Ege sahilleri Girit'i aratmıyor ya. Aratmıyor. Hele Ege, Ege bambaşka belki.
Sen Yunanistan'da başka nereye gittin?
Selanik, Atina.
Oraları güzel. Oraları güzel. Şeye gittin mi o? Bizim sosyetenin gittiği yerlere. Ne orası?
Yok.
Mikonos.
Yok, gitmedim.
Ben de gitmedim Mikonos'a.
Ben daha çok o dönemlerde İskeçe ve Gümülcine'deki <laughs> derneklerle konserler veriyordum diyebilirim ya.
Tamam, sen de benim gibisin. Biz salağız.
Yok.
Ben çok açık sana söylüyorum. Benim tanıdığım herkes Mikonos çok güzeldi falan diye konuşuyor. Ben hayatımda Mikonos'u görmedim. Bir de Santorini var değil mi? Orada da ense yeri o. Mikonos eğlence, Santorini ense. Ha? Değil mi?
Ama Girit'e bir beraber gitmek isterim.
Tamam.
Vallahi çok güzel olur. Orada seviyorlar, Osmanlı'yı çok seviyorlar mesela. Onu gördüm belgesel.
Orada biz gittiğimizde bir arkadaşlarla gitar falan türkü söyledik ve Türkiye eşlik ettiler, biliyor musun?